Kötülüğü.
Pamuğumuz bitti, mahvoldu desene.
Ceylan, hayrola kız, ne var? Neden bağırıyor bu Musa?
Bağırmasın da ne etsin? Suyu çevirmişler bizim tarlaya. Hangi vicdansız ettiyse.
İşbu borcumun ilk iki vadesi tutarı 200.000 lirayı ödeyemedim. Tarlamın satılarak borcumun fazlası miktarın tarafıma verilmesi. Kaç para borcum var gari bizim oğlan?
Hepsi 500'ü bulur.
Buna bak. Nasıl ödeyeceksin gari sen parayı?
Ödeyeceğiz dayı. Ama nasıl ödeyeceğiz orasını Allah bilir.
Seni Tayfur Kaptan'a götüreyim. Parası boldur. Gari gerisi sene kalmış. Düş peşime bizim oğlan. Hele behle bizim oğlan. Tayfur Kaptan'a haber edeyim.
Hangisi?
Te işte. Tayfur Kaptanımız.
Otur.
Gari ben gideyim kaptan.
Hı hı. Adın?
Musa.
Kum çekeceksin. İyi para veririm. Tembelliği sevmem. Borcun çokmuş. Tefeci Naci bok heriftir. 2 senedini öderim ona, avans sayarım. Borçtan çabuk kurtulursun ama 6 ay bir yere kıpırdayamazsın. Karı, kızan, çoluk çocuk istemem. İşine gelirse.
Kabul. Başka çarem yoktur.
Düş peşime. Naci Bey'in işini bitirelim.
Al senetlerini.
Sonrasını da kaptan halledecek.
Aha.
Sabaha yola çıkarsın. Varınca Hamdi Çavuş'a söyle, öbür gün geleceğim.
Sağ ol kaptan.
Hı.
Hep çomak sokarsın tekerimize.
Bunun gibileri lazım bana. Cennete yollamıyoruz bunları, Naci Bey.
Eyvallah Hüseyin.
Uğurlar olsun.
Musa? Ne oldu? Naci Bey evet dedi mi?
Hiç kabul eder mi o tefeci domuz?
Tarlamız elden gitti öyleyse.
Üzülme Ceylan. Toprağımız gene bizim. Gel gelelim bana gurbet yolu gözüktü. Yarın sabah gideceğim.
Nereye bu gidiş?
Kum çekmeye. Tayfur kaptanın kum iskelesine. Avans verdi. Tefeciye olan borcumuzu ödedim. Paradan yana sıkıntın olmaz. Mektup yazarım sana. Yerimi haber veririm. Beni habersiz bırakma.
Hı hı, bırakmam.
Bir başına kalacaksın ya, en fazla o koyuyor bana.
Kimimiz kimsemiz yok, ne edelim? Kısmetten fazlası olmuyor.
Olmuyor.
Buralı değilsin. Memleket neresi? Uzak mı?
10 saat çeker. Bizim oralarda su yoktur. Yani böylesi.
Çalışacağın kumluğun bir ucu denizdir. İşiniz zor. Kum çekmek her yiğidin harcı değildir. Orada Tayfur Kaptan suyunuzu çıkarır. Görürsün ya. İşte geliyoruz gayrı. Yolumuz buradan ayrılır hemşerim. Buradan öte ancak Tayfur Kaptan'ın teknesi geçer. Şimdi şurcıktan yukarı vurdun mu tepenin ardı kumluktur.
Hemşerim,
Bizim boklu kum işine geldin besbelli. Gelmesi kolay da gitmesi zor. Ver bakalım bir cigara. Ver de keyif edelim. Bu dumanı. Bu da gölgesi. Şu meredi. Üflemesi de pek güzel oluyor canım. Her zaman bulamıyoruz ya. Adın neydi senin?
Musa. Hamdi Çavuş.
Hamdi Çavuş? Deyha orada.
Sağ ol.
Bok yedi başımızdır bizim sağ olsun. Rastgele Musa kardeş.
Esselamun aleyküm ve rahmetullah.
Hamdi Çavuş.
Hamdi Çavuş benim.
Beni Tayfur Kaptan yolladı çavuşum.
Hoş gelmişsin. Adın?
Musa.
Hoş gelmişsin.
Hoş bulduk.
Gel hele seni yerleştirelim.
Yeni geldi. Kaptan yollamış.
İri kıyım, bileği sağlam çocuğa benzer.
Çalışkan olsa bari. Yalan mı be İbrahim abi? Şurada ne zamandır anamız belleniyor.
Bizim burada köylük yerin rahatını bulamazsın. Sonra işimiz ağırdır. Tembellik kaldırmaz. Neyin var aslanım?
Müsaadenle bir su içeyim çavuşum. Yollarda içim yandı.
İç aslanım, iç.
Sağ ol.
Her gelen kısmetiyle geliyor vesselam.
Ahmet! Lan Ahmet!
Bak be oğlum, gene ne bağırıyor şu herif?
İbrahim abi, sen şu tencereyi bir karıştırıver.
Buyur Musa.
Evli misin Musa kardeş?
Evliyim çok şükür.
İmam nikahı mıdır, hükümet mi Musa?
İkisi de tamamdır.
Aferin.
Sen de evli misin çavuşum?
Çoluk çocuk?
Yoktur daha.
Ben de 6 tane. 2 kız, 4 oğlan. Hepsi de sabittir kardeş. Ellerinden öperler. Geçim derdi boynumuzu bükmüştür kardeş. 6 çocuk doyurmak kolay mıdır? Benim karı ilkin üçünden terktir. Gazetede okumuş. Doğum kontrol diye bir hap varmış. İşte ondan. Memlekette gitmişik doktora. Takmışık bizim karıya bir halka. Oh! Kurtulduk vallahi. <laughs>
Tövbe tövbe.
Bu Recep'in lafını daha çok dinler duyarsın aslanım. Nice yol geldin, yorgunsundur. Şöyle yat, istirahat et. Sabah işimiz ağır.
Buyur Musa kardeş gel.
Anlaşıldı. Çavuş bizi de kışkışlıyorsun değil mi? Mühim değil, mühim değil.
Kim o be?
Musa'yım ben.
Yeni gelen mi kardeş?
He.
Kardeş bir üşüttüm ki, kıçım tutmaz oldu. Saat başı taşınırım buralara.
Geçmiş olsun.
Kardeş be, tepemde durma şöyle bir rahat bir şey diyeyim be.
Buyur çavuşum.
Musa kalk hele. Sabaha bulmuşuz, kuma çıkacağız.
Kusura kalma çavuşum. Yorgunluk.
Mis gibidir çayımız. Bir lokma yiyip içelim de iş başı edelim.
Buyur çavuş, iki lokma yiyelim.
Siz atıştırın, Mustafa'nın haline bakayım.
Ha.
Hamdi çavuş cinstir abi. Her bir boku Tayfur kaptana yontmasa olmaz.
Gene başlama lan. Karı dırdırından betersin be.
Tamam be, sıstık be, sıstık tamam. Biz hiç konuşmayalım ey.
Mecalim yoktur çavuşum.
Haydi mızırdanma aslanım. Akşama kalmaz turp gibi olursun. Yarın iş başı edersin.
Hiç insafın yok çavuşum. Şu geberik halimde de suyumu çıkaracaksın öyle mi?
Uzatma, gücün kuvvetin yerinde. Sana bir şey olmaz.
Hayırlı sabahlar olsun.
Hayır olsun evlat.
Çayım benden. Ama sen de şu kardeşine bir cigara vereceksin ha.
Sabah sabah gene otlakçılığa başladın Recep kardeş.
Hop! Beleş mal baldan tatlıdır. Ulan şunu öğrenemedin gitti ha.
Boş lafı bıraksak diyorum. Şimdi çavuş hepimizi eşeklerin ardına dizip kumluğa dehler. Hadi hadi bakalım.
Öyle ya. Hamdi Çavuş bu. Tayfur kaptan hapşırsa bizimki nevazil olur vallahi. <laughs>
Kes oğlum, ayıptır. Ne uğraşıyorsun çavuşla?
Ben eşekleri çözeceğim. Siz de elinize çabuk olun ha.
Sümbül erişme ha.
<laughs>
Hey oğlum duydun mu?
Sümbülün senin olsun ha. Hayrını gör.
Ayıp değil ya arkadaş, huylanıyorum bu Recep'ten.
Öst be. Ayıp oğlum. Tövbe tövbe.
Gel Sümbül, gel Sümbül, yürü, gel. Gel Sümbül.
Ahmet!
He.
Eşekleri değişsek mi lan? He?
Git lan sapık. Yürü Sümbül, yürü, bakma ona, gel.
Gel buraya.
Gel.
Gel bu tarafa geç.
Yürü.
Yürü. Yürü lan.
De oğlum de! De!
Karanfil suyu neyler, güzel
Gel.
Bak, bak eşeğe bak, eşeğe bak Abbas!
kokuyu neyler.
Abbas inatçılık etme!
Eşek işte, ne olacak?
İki baş
Eşek.
De oğlum, de oğlum, de oğlum!
bir yastıkta, o göz uykuyu neyler.
Hadi aslanlarım, hadi! Hadi bak!
İki baş bir yastıkta o.
Çavuş, bak şu acemiye. Dikkat et Musa. Kantarlayacaksın evlat, kantarlayacaksın. <laughs>
Bir kürek buraya, bir kürek buraya. Dengesi böyle.
Sağ ol çavuşum.
Hadi aslanım, bileğine kuvvet.
Sağ ol.